Hoş geldiniz. Ben bu map'i koymamıştım. Bunu kim istemiş? Aa. Ben farklı map koymama rağmen bu map mi geldi? Sebep? Ne mana? Ne münasebet? Bu arada map fena değil. I'm okay with map. I'm okay with this map. Üstümüzden kuşlar geçiyor. Belki üstümüzden bir kuş geçer. Manobella. Peşindeki katil ne acaba? Ya Steve, bugün yine Stranger Things'i düşündüm. Eğer Squid Game iki bin yirmi beşin ilk yarısında olacaksa Netflix'te, ben sanmıyorum ki hmm, buba. Squid Game yakın bir tarihte olsun. Muhtemelen iki bin yirmi beşin ikinci yarısında olur diye düşünüyorum. Herkes yaralı. Nerede düştü? Frank Deer. Nerede düştü bu? Ay, garanti barbekü and chill. Utanma köşesine gidelim şöyle. Sonra da böyle gidelim. Ben niye görüyorum seni? Bak, Kindred'i var. Nice. Yukarı çıkıyor. Ha, geri gidiyor. Of. Of. Çabuk gelecek bu ama. Hiç mantıklı değildi bu. Hiç man Betül biliyorsun. Biliyorsun Betül hiç mantıklı olmadığını. Neden devam ediyorsun ha? Neden? Bak işte hatalar bunlar. Kötü loop yapmak falan değil. Biliyorum. Mesela tanınır bir katilin olduğu yerde kanca altında heal yapmanın doğru olmadığını biliyorum. Yani ne gerek var? Senin yüzünden Michaela. Gerçekten. Bu kadar uzağa gidince gelmiyor musun? Ya bir şey söyleyeceğim. Red Medic sence alman gerekmiyor mu Lane'i? İnanılmaz ya. Red Medic inanılmazsın. Gerçekten inanılmazsın.
Adam kendini saldı. Haklı. Bütün takım altruistik olsa bile bir tanesi böyle patates olduğu zaman hiçbir anlamı kalmıyor. Sadece katille değil, Survivor'larla da oynamak istememek bence gayet doğal bir sıkıntı. Şimdi o jeneratörünü yap, tamam mı Red Medic? Bazı günler oyunun enerjisini hissediyorsunuz. Böyle şey bir enerji. Keyifli değil de sadece oynamak için, kaçmak için, öldürmek için. Ama güzel kız, niye böyle yapıyorsun sen sürekli ya? Bu adam buralara gelmiyor. Bak gelirse Mekela yine geçen seferki gibi. Bu adam e, map kontrolü yapacak. Bye. Franklin Demise mi var? Yo. Ha iyi, Michaela'yı görmemiş. Ah artık gördü. Gel ben, ben bir kere hız, ah, hızlı çıkamadım ya. Nerede geziyorlar? Benim bond alanımda değil ama kalp atışı var.
Benim peşime gelirse çok sıkıntı değil çünkü ben bir kere asıldım. Ama şu anda Michaela'nın peşinden olmak da mantıklı değil. Buraya gelir belki. Gelmedi. Aa, benim ev vardı. Keşke o adamın oraya gidip ona eğleseydim. Lane. Hadi. Hadi jeneratör. Woo! M bir. Yanlış dolabı açtı. Tek sıkıntısı oydu, <laughs> yanlışı. Ve Manu bitirmek üzere bir jeneratörü. Aa, bitiremedi. Şu Manu'ysa hilli olan o çünkü. Yaptığı jeneratör de burada bir yerdedir. İyi, bu adam Allah. Git git diyor. Aa, gel gel diyor. <gasps> Manu ne yapıyorsun? Ay Manu niye böyle bir şey yaptın? Yıldın mı oynamaktan? Kapı burada değil mi? Hala görev seçmedim. Evet, medic bye. Thank you for your contribution. Neydi o ki? Güle güle. O adam senin yüzünden oldu Red Medic. Rolled. Ay konuşamıyorum bugün. <clears throat> Ama şunu söyleyelim ki Michaela sayesinde kaçtık. Yam yam. Menelon. Aa, adapt yapıyormuş. Zor. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.